Hepinize selam marshmallowlarım. Bugün sizinle birlikte size kızımı tanıtacağım. Kızım Emily arkadaşlar şeydeydi, Almanya'daydı, babasının yanındaydı. Ve artık hep benimle kalacak. Size bunu söylememiştim. Şimdi onun için ben ev turu yapmıştım ya. Onun için bazı yerler hazırladım. Bakın mesela burası onun koltuğu oldu. Şuraya mesela onun eşyalarını falan koydum. Yukarıda da onun ısıtıcısı, mama kabı falan var. Şu an o arkadaşlar bakın burada da mesela resim falan çiziyor. Resim çizmeyi çok seviyor. Şu an arkadaşlar çizgi film izliyor. Yiyeceğim seni tatlım, ne yapıyorsun? Çizgi film bitti. Ben de televizyonu kapatmıştım tam da anne. Tamam tatlım, sen oyunu koy, bir şeyler yapı koy. Tamam, ben şimdi zaten resim çizmeye gidiyordum. Tamam, sen resim çiz. Şimdi arkadaşlar onun için böyle çizgi film falan izliyor burada. No, bakın burada ay daha demin onu yıkamıştım da su açık kalmış. Burada işte bezini falan değiştiriyorum. Şeyi falan var. Tuvaleti. Burada buraya banyo yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya da giyinme odası yaptım. Değiştirdim yani buraları da. Tatlım gelmek ister misin? Oğlum. Heh, gel. Şimdi arkadaşlar yukarıda da onun odası var. O zaman yukarı çıkalım. Evet, yukarı geldik. Şimdi onun odasını göstereceğim size. Burada Venüs'le Lili uyuyor. Bu arada buraya arkadaşlar şey yaptım. Çalışma odası falan yaptım. Bu niye burada bilmiyorum. Bakın onun odası burası. Emily'cim sen istiyorsan geç oyun falan oyna. Tamam anne. Bakın arkadaşlar burada onun çok dedim neyse. Burada onun kıyafet dolabı var. Burada oyuncakları var. Burada karavanı var. Burada yine şeyi var. Ev, oyuncak evi var. Burada yatağı var. Sonra şurada Hello Kitty oyuncağı. Sonra bu yani çimen gibi bir şey var. Yukarıda uyku tulumu var. Bakın şöyle uyku tulumu. Gece uyurken bunu giyiyor işte. Sonra burada Hello Kitty'li oyuncağı falan var.
Sonra yanında çiçeği var. Yukarıda tableti var. Şurada tatlım bir çekilir misin? Tamam anne. Burada emziği var. Bir de spreyler var. Sonra bezleri var. Ama bunlar farklı bez. Sonra burada oyuncakları falan var arkadaşlar. Normalde bu tacını buraya koyuyorum. Ama biz daha demin dışarıya çıktık. O yüzden yani yeni geldik. O yüzden çıkarmak istemedi tacını. Ben de çıkartmadım. Sadece üstünü değiştirdim. Şimdi yani böyle onun odası da. Umarım odasını beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.